Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomda bahsettiğim, hani dört gözle beklediğim kargom geldi şimdi. Size açacağım. Ürünleri tek tek göstereceğim. Burada özel türler var arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel ve çok istediğim, uzun zamandır almak istediğim ürünlerdi. Şimdi almak nasip oldu. Aslında güzel de oldu. Çünkü ben alırken acele etmedim arkadaşlar. İlk çıktığında bu ürünler çok aşırı pahalıydı. İşte rozetleri mesela 500-600'e satılan ürünler şu anda hani 250'ye 200'e aldığım ürünler oldu rozetlerini. Çok uygun aldığımı düşünüyorum. İlk baştaki fiyatlara oranla. Şimdi size söyleyeceğim ve göstereceğim tek tek hepsini. Gerçekten çok güzel türler. Önce kargomu açacağım. Ondan sonra durduracağım. Kargomu açacağım. Sonra size göstereceğim her birini. Evet. Evet arkadaşlar, kargomu açtım. Gerçekten beklediğime değdi. O kadar güzel şeyler ki çok mutlu oldum açtığımda. Çok memnun kaldım. Instagram sayfasından aldım arkadaşlar. Canlı yayın üzerinden satış yapmıyor. Sayfaya yüklüyor bitkileri. Siz istediğiniz numarasını seçiyorsunuz. Altına yorum olarak yazıyorsunuz. Daha sonra o siparişi oluşturuyor. O da güzeldi yani. O yüzden gerçekten her anlamda benim için iyi bir alışveriş oldu. Şimdi size tek tek göstereceğim. Instagram sayfası Sukulentçi ismi, sayfanın ismi. Orada hala var bitkilerin fiyatları da yazıyor. İsimleri de yazıyor. Bilmiyorum hala satış yapıyor mu? Bir sorarsınız, mesaj atarsınız, bakarsınız. Şimdi size tek tek göstereyim aldıklarımı. Arkadaşlar uygunlardan başlayayım. Şöyle bir bitki aldım. Bu Blue Elf ya da Blue Apple diye ismi geçiyor. Şöyle netleştireyim. Şöyle bir bitki, 3 kafalı, hatta şu 2 kafa cluster mı olmuş, bir şey olmuş bu. Çok tatlı bir bitki, uygundu fiyatı 80 TL'ydi. Şöyle gövdesini de göstereyim. Bu şekilde bir bitki, 80 TL'ye aldım bunu arkadaşlar. Uygundu fiyatı diye aldım. Şöyle şunu göstereyim. Echeveria Little Fairy bu ismi. Little Fairy arkadaşlar bu şekilde. Evet bakınız, pembe, çok tatlı bir sukulent bu da, çift kafa. Bunun fiyatı sanırım 200 olması gerekiyor. Tam hatırlayamıyorum şu anda fiyatını. Uygundu ama fiyatı. Sayfada var arkadaşlar, bakabilirsiniz. Evet, Heart Delight. Böyle droplu bir tür arkadaşlar. Bu bitkide bakın gövdesi epeyce kalın bir tür.
Bunu da 200'e aldım diye hatırlıyorum. Şu şekilde. Özel tür biliyorsunuz zaten. Renklenmiş hatta şuraları. Ve arkadaşlar bitkiler taş gibi, formu çok güzel. Gerçekten hani yaprakları buruşuk değil, su gayet güzel geldiler yani. Ve paketlemesi de çok güzeldi beyefendinin. Gayet iyiydi, memnun kaldım. Hem elyafa sarmış hem kağıtlara sarmış. Çok güzeldi. Bu Beyonce Variegated. Bu şekilde pembeleşen, daha da pembeleşen bir tür ve droplu bir tür arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, ışık da bu taraftan. Şöyle şurada pamuk kalmış. Görüyor musunuz bilmiyorum. 5,5'luk saksı boyunda değil arkadaşlar. 8,5'luk saksı, 9 santimlik saksıya sığar bu bitki. Oldukça da büyük. Hani küçük de bitkiler değiller. Bu şekilde. Evet, şöyle bir tür aldım. Echeveria Armstrong. Armstrong aslında bir Agavoides türüymüş arkadaşlar. Araştırdım. Echeveria Agavoides Armstrong. Büyük oldukça 8'lik 9'luk saksıya sığacak bir bitki. Kıpkırmızı bir bitki. Bunu da çok beğendim. Almak istedim. Yine. Evet. Baron Bold. Arkadaşlar formu çok güzel. Kendisi çok tatlı, çok güzel renklenen bir sukulent. Sadece şurada bir iki yaprağı kötü. Onun haricinde gayet güzel. Bunu da çok beğendim. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir kıvırcık bu. Meridian. Echeveria meridian. Çok tatlı, kıvırcık, kıpkırmızı olan bir tür ve kocaman arkadaşlar. 12'lik 13'lük saksı boyutunda. Gövdesine bakın şöyle. Oldukça büyük. Şöyle göstereyim tekrardan şu kıvrımlarını. Çok beğenerek aldığım bir tür yine. İki tane daha Agavoides türü aldım. Bu şekilde arkadaşlar, uçlarında sanki böyle kırmızı lambalar <laughs> yanıyor. Yani bu tırnaklı ama çok güzel bir tür. İnşallah büyüdüğünü de görürüz, kocaman olduğunu da. Çok beğendim bunu da. Bu böyle küçük. Bunlar çok büyük değiller. Ama formları çok tatlı. Bu da yine bir Agavoides türü. Kıpkırmızı olan bir tür. İsmini hatırlayamıyorum. İsimlerini açıklama kısmına mutlaka yazarım. Oradan bakarsınız. Çok tatlı, kıpkırmızı olan bir tür. Ve en sevdiğim Yani o kadar güzel ki Purple Delight arkadaşlar bu. Bakın 4 rozetli bir bitki. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve şu rozeti 10 santim, 12 santimlik boyda. Şu da büyük. Şunlar da geliyor alttan doğru. Bu bitki arkadaşlar şöyle 250 TL. Düşünün. Tek rozetini zaten bunun 100 TL'ye falan. 100 TL ne? Daha fazla pahalıya satıyorlar. Yani bu 4 rozetli kocaman bitki 250 TL çok bana uygun geldi diğer yerlere göre. Çok da beğendim. Formu dolu dolu. Gerçekten güzel seçmiş de göndermiş. Ve ben bunları canlı yayından almadım. Kendim seçmedim arkadaşlar. Her biri satıcının kendi seçimi. Bakın hepsi güzellerinden seçip yollamış yani. Şu Beyoncé'un formu çok güzel. Ben çok memnun kaldım. Şu da Gloria arkadaşlar. Bunun 200 liralık boyutu da vardı. Daha dolu dolu. Bu böyle 3 rozetli. Alttan minik de bir yavrusu geliyor. Böyle 80 TL'ydi. Yani arkadaşlar uygundu. Ben de uygun olanı tercih ettim. Böyle bu şekilde dikeceğim bunu. Ve kargomun astrolisti. Astrolistler en son çıkar demişler. Arkadaşlar Echeveria Carnival. Şu gövdeye bakar mısınız? Dal gibi artık ağaçlaşmış böyle. <laughs> Bunu nereye dikeceğim, nasıl dikeceğim hiçbir fikrim yok. Bayağı büyük bir saksı ister bu. Şuna bakar mısınız? Büyük yani, çok büyük arkadaşlar. Devasa bir şey yani, ben beklemiyordum bu kadar bir büyüklükte bir şey. Şu Meridian'le bakın, şu Meridian, bu da Carnival. Bu ikisinin fiyatı 350 lira arkadaşlar. Çok özel türler. Ama ben bu Carnival'a falan baktığımda 450-500 lira falan yazıyor her yerde. Bana yine de uygun geldi orası. Bu şekilde droplu kocaman yaprakları var ama arkadaşlar ben şu an dokunuyorum yapraklarına ve yaprakları taş gibi, yani hiçbir şey yok. Sanki sulanmışlar da öyle gelmişler gibi ama kuru kökte. Çok güzel bitkiler. Yani bayıldım bitkilerin formuna, her şeyine bayıldım. Bu satıcıyla alışverişe sanırım devam edeceğim. Çok memnun kaldım. Kök kısmı nasıl sağlıklı görüyor musunuz? Evet. Orada da bebişimin <laughs> sandalyesi var. Kızımın. Şu an uyuyor. Yoksa şu anda ben bu videoyu çekemezdim. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Bu da Meridian. Ya çok sevdim hepsini. Şuna bakar mısınız? Minik ama açıklama kısmına isimlerini yazacağım muhakkak. Kesinlikle yazacağım. Hiç merak etmeyin. Oradan da bakabilirsiniz. İngilizce olduğu için hepsinin isimleri farklı tabii. Okunuşları farklı, yazılışları farklı. Her birinin ismi farklı ama bu kalbim yani. Hepsi ayrı ayrı çok güzel. Bu Echeveria Armstrong. Bunun da fiyatı hani çok pahalı normalde. Uygun da orada diye hatırlıyorum.
Şu Purple Delight harika arkadaşlar. Bayıldım yani, çok tatlı ve bol formlu, dolu dolu dolgun geldi. Hepsi birbirinden güzel. Şu şekilde son bir göstereyim size. Ve videomu kapatayım arkadaşlar. Üst üste koydum hepsini. Böyle bir sepet, bir tepsi yeni tür, özel tür sukulent. İnşallah güzel bir şekilde büyütürüm. Rabbim nasip eder inşallah. Sağlıklı büyürler. Bu şekilde arkadaşlar. Ben normalde kargo açılım videosu çok yapmıyorum ama bunu sizinle paylaşmak istedim. Çünkü çok uzun zamandır bekliyordum. İstediğim türlerde, daha doğrusu beklemiyordum da istediğim türlerde bu şekilde sizinle de paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Eğer kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olursanız çok sevinirim. Bu şekilde sukulentlerimi de dikeceğim inşallah. Kendinize iyi bakın.